Enişte. Enişte.
Ne var be? Ne var şabalak gibi 2 saatten beri? Ne var? Ha?
Yok bir şey yapacağım ben. Sadece neden bu kadar sinirlisin diye şey yaptım.
Birazdan anlarsın. Anlarsın. Gel sen buraya, gel. Gel sen buraya.
Baba.
Gel. Gel buraya.
Hocam siz niye geldiniz? Hayırdır?
Ferdi amca çağırdı.
Ben çağırdım hocanı.
Ne oldu Ferdi amca, hayırdır?
Buraya. Ben de sana onu soracaktım Can. Ne oldu? Bu iş buraya nasıl geldi? Ha? Kimse sana güvenmedi, ben güvendim be. Seni evime aldım. Sana kızımı emanet ettim. Lan emanete hıyanet var mı delikanlının kitabında? Kes sesini be!
Ferdi amca bak.
Bırak oğlum bu amca ayaklarını. Ha? Senin var ya senin yatacak yerin yok be. Sen beni sırtımdan nasıl bıçaklarsın? Sen benimle aşık atacak adam mısın? Sen kimsin be? Sen benim kızıma nasıl çiçek gönderirsin be?
Ferdi amca bir sakin olsan ben sana her şeyi anlatacağım.
Anlatacaksın tabii. Anlatacaksın. Kızımla burada geçirdiğiniz her saniyenin bana hesabını vereceksin. Maymun gözünü açtı. Duman ederim sizi be.
Madem iş buraya kadar geldi, artık inceldiği yerden kopsun.
Kopsun oğlum. Kopsun.
Şimdi Ferdi amca durum şu.
Heh.
Evet, ben senin kızına çiçek gönderdim. Çünkü ben senin kızının...
Hocası! O kadar.
O kadar mı? Siz bacak kadar boyunuzla beni kafalayacağınızı zannediyorsunuz be? Ha? Parçalarım lan sizi!
Aa! Baba ya! Bir kere dinle sen. Evet, Can Hoca bana çiçek gönderdi ama ben istediğim için gönderdi. Annemle sizin aranız düzelsin diye.
Annenizle benim aram düzelsin diye bu sana niye çiçek gönderiyor be?
Çünkü ben deneme sınavındaydım o gün. Can Hoca'dan rica ettim. O da gitti sağ olsun halletti çiçek işini.
Ne?
Ya.
O kadar mı?
Evet. O kadar yani sen ne zannettin ben anlamadım ki.
Çiçekçi geldi.
Ben çağırdım. Ben çağırdım yüzleşin diye ama yani...
Ama gerek kalmadı değil mi babacığım?
Gerek kalmadı. Ya, affedersiniz ya, sizi de boş yere rahatsız ettik ya. Biz şimdi kendi aramızda hallederiz. Hay Allah, üzerimde bozuk para. Tekin oğlum, sende bozuk para var mı ya, çiçekçiye verelim?
Yok enişte yok.
Tekin oğlum, niye yüzünü saklıyorsun ya? Çıkarsana kendini meydana ya. Ya beni delirtmeyin, manyak mısınız siz be?
Manyak abi bu.
Benzettiniz herhalde.
Şimdi seni var ya bir iki dakika sonra...
Sen kime benzetiyorsun? Bir dur bakalım.
Ne duracağım ya? Bu denyo önce bahşiş vermedim diye beni tartakladı. Ondan sonra da gitti motorunu parçaladı.
Motorunu parçaladı?
Evet.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abicim vallahi pizza sipariş etmiştim. Pizza soğuk geldi diye de bahşiş vermedim buna. Bu psikopat da gitti motorunu parçaladı.
Motorunu parçaladı. Yani kaza geçirmedi.
Bir dakika enişte, bir dakika, bir dakika. Ne motoru? Hangi ne, çiçek? Nasıl? Şimdi toparlıyorum. Ne anladınız siz bu adamın dediğinden?
Ben şunu anladım Tekin. Sen bir yalancısın.
Dur, dur enişte, izah edebilirim.
Sen bir öldüreceğim lan seni. Parçalayacağım lan seni. Parçalayacağım seni!
Ne oldu anne, ne dedi dayına?
İlk önce ona dayı dememizi yasakladı. Sonra yaptıklarını anlatmayın, ben böyle manyak kayınvalide istemem deyip benden vazgeçebilirsin aşkım. Benim babamınki var ya lafta. Annemin yanında babam melek kalır melek.
Baban mı melek?
Ha.
Cehennem meleği be. Gerçekten kalp krizi geçiriyordum Gül.
O zaman dayımın kolpalıkları seni hayata döndürdü aşkım.
Annem olsa unbelievable derdi. Bir Demet Gül yüzünden ölüyordum ya.
Gül seven dikenine katlanır.